Hey guys, hepinize merhaba arkadaşlar. Sabriye afabe kanalına hoş geldiniz. Zaten videonun başlığından anlamışsınızdır ne çektiğimi. Wednesday'in gerçek hikayesi. Gerçek olan her şeyi. Wednesday'in filmini biliyorsunuzdur artık herhalde hepiniz. Yani Wednesday'i bilmeyen yoktur bence arkadaşlar. 2 haftada final oldu. Wednesday'in filmini biliyorsunuzdur bence. Bir eli var. Hatta kendisi geleceği, geçmişi falan filan görebiliyor. Ve bir oda arkadaşı var. Keskin pençeleri kedi olarak herhalde, bilmiyorum yani. Pek de filmi anlamadım. Akşam baktım. 4 tane bölüm. Birer saat, birer saat. 4 saat bakmışım herhalde ya. Neyse arkadaşlar. Konumuz Wednesday. Aslında zaten videonun başlığında gördüğünüz gibi öyle bir kız. Hatta arkadaşlar ben size göstermek isterim ki zaten böyle bir şey diyeyim size. Wednesday tam olarak burada arkadaşlar. Yani böyle bir kız mı, böyle bir kız mı arkadaşlar ya da böyle bir kız mı? Yani ama Wednesday'in gerçek, yani herkes öyle şöyle ama Wednesday'in makyajsız hali şu şekilde. Ve günlük hayatında da şu şekilde. Arkadaşlar sizden tek ricam kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyorum. Wednesday'in saçı gerçek saç mı? Yani. Bu arada bunlar Google'dan aldım. Sorulan sorular var. Buraya yazdım. Wednesday'in saçı gerçek saçı mı? Evet arkadaşlar, Wednesday'in saçı gerçek saçı. Wednesday yazdığımda saçını nasıl hatta klip için hazırlıyor. Öyle yapıyor örgü falan filan. Nasıl klip için hazırlanıyor. O. Yani gerçek saçı, evet. Ben de sahte sanıyordum ama gerçekmiş. Hatta akşam video anneme diyordum ki yok peruk bunun saçı. Ama değilmiş. <laughs> İkinci soru. Wednesday'in dansı gerçek mi? Yani o mu yapıyor? Evet arkadaşlar, bence o yapıyor yani. Ben de pek bilmiyorum. Şöyle bir dansı var. Şu şekilde. Vance, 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 Vance. Şöyle bir şeyler yapıyor. Ay başım döndü bir dakika. Acayip yani iyi. Hatta bir eli de var şöyle.
O elden ben de yapmıştım tuvalet kağıdından. Yani evet, bence gerçek. Wednesday'in hikayesi videoları nerede çekiliyor? İyi soru arkadaşlar. Bu Wednesday Roman mı, Türk mü, Bulgar mı, Alman mı? Yani size şöyle söyleyeyim, yani abimden duydum akşam, daha doğrusu söyledi, Romanmış. Hatta orada bir kız da var Bianca adında. Bianca da zaten Roman ismi. Evet arkadaşlar, Wednesday yani Wednesday Roman. Ama İngilizcesi de iyi. Hatta Bianca'nın resmini de size şuraya koyayım. Çok çirkin bir kız bence yani. Ben onu çirkin buluyorum. O zaman diğer konuya geçelim. Çok kritik bir soru. Wednesday elini iki kere şıplattığında o yere açıldığında Bianca'nın yeri mi? Yani şöyle var ya bir heykel. İki kere mi üç kere şıplatıyor elini. Yani evet arkadaşlar, sanırım Bianca'nın yeri değil. Hayır arkadaşlar, orası Bianca'nın yeri değil arkadaşlar. Ama sadece hücabetler olarak toplanıyorlar orada. Yani bildiğim kadar. Ama Wednesday şöyle. Bianca diyor ki çözün onun ellerini. Wednesday de 5 dakika 5 dakika önce hallettim diyor yani. Bianca'nın yeri değil arkadaşlar orası. Hücabet olarak toplanıyorlar büyük ihtimal. Çünkü o da zaten yani orada yarışan birisi. Bu soruyu da cevapladık. Sıradaki soruya geçelim. Oha, çok kritik sorular var ama ben arkadaşlar böyle kritik sorular, şimdi şöyle videoya devam edeyim mi? Çok değişik sorular. Wednesday'in gerçek adı Wednesday mi? Yani arkadaşlar bu konuda pek bir şey diyemeyeceğim çünkü ben de bilmiyorum adı Wednesday mi? Hani ama size tek şöyle bir şey diyeyim. Google'ye yazın Wednesday'in gerçek ismi ne? Google size onu çıkartacak zaten. Yani onu bilmiyorum. O yüzden bunu cevaplamadım. <laughs> Cevaplamıyorum. Yani arkadaşlar Google'ye yazabilirsiniz Wednesday'in gerçek adı Wednesday mi diye. Bilmiyorum. Google'ye yazın, size çıkartacak. Neyse, diğer soruya geçelim dedim bu. Şimdi arkadaşlar Novel Quartz Kırmızı beyaz. Novel Quartz Kırmızı Beyaz, biliyorsunuz ki bir kitap var. <coughs> Kırmızı beyaz yok arkadaşlar onda. Novel Quartz diye bir kitap var. Hatta üstünde böyle bir sembol var, bir şeyler. Bianca değil de Wednesday o kitabı arıyordu. O kitapta olan şey gerçek mi? Çünkü oradaki bütün baş harflerini toplayınca bir yazı oluşuyor. Evet arkadaşlar, o gerçek büyük ihtimal. Çünkü yani ama gerçek bir şey olay olduğunu inanmıyorum ama dizide olduğu gerçek. Evet. Sonuncu sorumuza da cevap verip videoyu sonlandıralım.
Bianca'nın gözleri lens mi? Ve evet arkadaşlar, Bianca'nın gözleri lens. Bu tür videolar gelmesini istiyorsanız veya nasıl kaydı Wednesday'i yaptık arkadaşlar. Mesela Maymun Kral. Ya Maymun Kral ne ya? Evet. Mesela aslında Disney prenseslerin, Nilo'yum, Pepe'yim, bilmem. İstediğiniz birisini şey yapın, ben size onları bilgilendireceğim. Ama öğrendik ki Wednesday'in her şeyi tam olarak açığımız önümüzde. Wednesday güzel bir kız arkadaşlar. Bye.